Koray neler diyorsun güzelim? Arkadaşları nasıl buldun? Oynamadın ama.
Evet yani sonuçta hoca bugün dinlendirdi. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Gelecek sene PET'te 1. Lig'de inşallah başarılı bir takım olur.
Oldu, teşekkürler. Onur neler diyorsun?
Söyle abi.
Tebrikler güzelim. Mehmet Ballı neler diyorsun güzelim?
Vallahi güzel bir galibiyet oldu. Evimizde son maçımızda kazandığımız için mutluyuz. Önümüze bakacağız artık. Önümüzdeki sene.
Teşekkürler. Daha güzel.
Osman abi, o durum, senin durumun ne ya?
<laughs> Bu fışi fışi. Urfa. Urfa.
O zaman içimde.
Aynen. Efendim? Ne oldu? Tamam yavrum, tamam hadi tamam. Tamam hayatım, tamam hadi. Nereye gitti hocam? Balıkesir galibiyetinden sonra soyunma odasının önündeyiz. Çekelim, kameraya çekiyoruz. Şampiyonluk kupası Deniz'in elinde. <laughs>
Söz verdim.
Ne? Olmasın.
Tamam. Malzemeyi şöyle geçsin.
Şöyle dışarıda bekleyin abi. Dışarıda bekleyin çocuklar.
Balıkesirspor'un şampiyonluk kupası taraftarların önünde şu anda.
Bak ablaya bak lan. Çek çek birader çek.
Ali İşleyen'in kızı da kupayı aldı. İkincilik Balıkesirspor'un şampiyon, beyaz grup şampiyonu Balıkesir'in kupası Ali İşleyen'in elinde.
Görüşürüz abi. Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah abi, inşallah.
İkincilik beyaz grup şampiyonluk kupası.
Tamam, Faik abi var orada ya, gel.
Neler diyelim Cumhur abi, öyle devam edelim. Son maçta taraftarlarımızın önünde.
Evet.
Önümüzdeki hafta Kırklareli maçı var.
Evet abi.
Neler diyelim?
Son maçta inşallah artık seneye düşünüyor Balıkesirspor.
Şimdiden çalışmaya başladı.
Evet, şimdiden çalışmaya başlıyoruz inşallah.
Evet.
İnşallah iyi bir kadro kuracağız bakalım.
Evet, her maçta siz de vardınız. Neler diyorsunuz?
Balıkesir şampiyonu oldu. Başarılar diliyoruz. Seneye bakacağız.
Evet. Ezel'cim sen neler diyorsun?
Öncelikle bugün altyapıdan gelen Furkan'ın oynamasına çok sevindim. Son maçta olsa sahamızdaki son maçta gördüğüm kadarıyla da iyi mücadele etti. Geçen hafta bizim için lig bitmişti. Bu hafta kendi sahamızda da son maçımızı oynadık. Haftaya da Kırklareli ile Lüleburgaz'da oynadıktan sonra sezon bitiyor ve gelecek sezonun çalışmalarını yönetim kurulu olarak başkanımız, hocamız başlatacaktır.
Vural neler diyorsun? Vural, taraftarları ben kırgınım. Yani ben burada 15 bin üzerinde seyirci bekliyordum. Yok. Yani maç devam ediyor. İkinci yarı maç bitmeden.
Aynı düşüncelere ben de sahibim.
Evet.
Sizle aynı ortak fikirdeyim. Geçen yıl kaçırmış olduğumuz şampiyonluğu bu yıl ligin sonuna gelmeden önce 5 hafta önce yakaladığımızı zannediyorum ve öyle de söylemiştim. Allah bugünlere gösterdiği için bizlere çok anlamlı bir gün bizim için. İnşallah önümüzdeki yılda da ilk 5'e oynayan bir takım kurar. Yolumuza devam ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sen neler diyorsun yoldaş?
Osman abi, röportajı bana sunduğun için sana teşekkür ediyorum. Özellikle sana teşekkür ediyorum. Yaz, kış, yağmur, çamur demeden her yerdesin.
Her yerde vardı.
Yaptığın yayınlar, desteklerden dolayı sana teşekkür ediyorum. Şampiyonluğumuz hepimize hayırlı olsun. Ben taraftar sorumlusuyum, takımın yöneticisiyim. Bugün ikinci yarıda taraftarımızın stadı terk etmesine bir türlü anlam veremedim.
Ha.
Şampiyon bir takım böyle olmamalı.
Efendim.
Ama seneye artık biz PTT birincilikteyiz.
Efendim Fatih. 2-1 kazandık baba.
PTT birincilik bekle bizi, geliyoruz. Teşekkür ederim abi.
He?
Bu seviyelerde.
Beyler. Yok onunla bir fark etmez abi, biz kazansak da kaybetsek de şampiyonuz zaten baba. Heh. Onlar mağluptu 2-1. He, mağlup. Tamam babacığım.
Osman abi, ben bunu sana takıyorum. O kadar deplasman gezdim bizim peşimizde.
<laughs> Hadi baba.
Osman Bey'in hakkıdır değil mi?
Sağ ol baba.
Ben de katılıyorum.
Sağ ol.
Aynen.
Ver oğluma. Tamam babacığım.
İstemiyorum.